Evet, şu anda Milas Yeni Devlet Hastanesi hemen girişindeki yoldayız. Bildiğiniz üzere buradaki kavşağı defalarca haber yaparak gündeme getirmiştik. Haberimizden hemen sonra siyasetteki bazı milletvekilleri ve belediye başkanları birbirine atışmada bulunmuştu. En son AK Parti milletvekili Kadem Mete Milas Belediye Başkanı gönderme yapmıştı ve Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz da Kadem Mete'ye gönderme yapmıştı. Göndermeden hemen sonra hemen kameraman arkadaşım sizlere göstersin. Kavşakla ilgili şu anda herhangi bir çalışma söz konusu değil ve yapılan konuşmalar, göndermeler sadece haberdeki söylentilerle kaldı. Şu anda görüyorsunuz, yeni Milas Devlet Hastanesi kavşağı konusunda herhangi bir çalışma başlatılmış durumda değil.